Getirdim. Bu da çok nokta atışı güzel bir ifadesi var. Vergilen, e, inceleme yetkilerine ilişkin olarak vergilendirmeye esas alınan belge, kayıt düzeni ve matrah tespitinde dikkate alınması gereken gerekli işlemlerin muhasebe usul ve esasları ile kanunlarda belirtilen düzenlemelere uygunluğu konusundaki biçimsel bir inceleme yapmaktan ibaret olduğunu, dolayısıyla da bunların bu yetkinin kullanılmamasından e, mali müşavir sorumlu tutulamayacağını söylüyor. Yani bu aktarımı yaptıktan sonra e, vergi, mükelleflerin yaptığı başka kusurlu hareketler nedeniyle doğan vergi ziyanı olabilir, işte ikmalen resen taliatlar olabilir. Buradaki sorumluluğu yoktur diyor. Çünkü biçimsel olarak muhasebe sisteminde bir aktarım yapılıyor. Yani e, devletle mükellef arasındaki o sistem, muhasebe sistemlerini kullanmasını istiyor aslında. Bu kadar nokta atışı bir biçimsel e, noktaya indirgemiş durumda. Yargı organlarının bakış açısı bu şekilde. Dolayısıyla böyle sonsuz bir e, sorumluluktan bahsetmememiz gerektiğini düşünüyorum tekrar. Yine Danıştay üçüncü Dairesi'nin bir kararını getirdim. Bu da bambaşka bir konu. Bu da uygulamada çok sorunlu bir konu. O yüzden buraya getirdim. Ee, sor, sorun şu, biliyorsunuz tekerrür olduğu zaman artırımlı bir ceza var. Şimdi mali müşavir yeni çalışmaya başladı ya da yıllardır çalışıyor, hiç önemli değil. Ama mükellefi daha önce bir vergi ziya cezası almış olması nedeniyle yeni alacağı vergi ziya cezasında tekerrür hükümleriyle artırım söz konusu olacak. E, artırımlı halinden de mi sorumlu olacak mali müşavir? Ne dersiniz? İşte diyor ki yargı organı, burada artırım o mükellefin e, vergi konularında doğru e, hareket etmeye, vergi kaçırmamaya yönlendirmek içindir. İkinci kere, üçüncü kere yaptığı için tekerrür hükümlerinden cezası artırılması demek, mali müşavirin sorumluluğu kapsamında değerlendirilemez diyor. Dolayısıyla da tekerrürle ilgili olan kısmı, tamam burada mali müşavir sorumlu tutmuş ama o fazlaya ilişkin tekerrürle artırılmış olan kısımdan sorumlu değildir diyor. Yani bakış açımız her zaman biçimsel olarak veya tasdikte de inceleme tekniklerini kullanarak mali müşavirlerin bu aktarımları doğru yapması ile ilgilidir. Tabii ki e, sorunlu e, konular var. Mali müşavirlerin zaman zaman e, mükelleflerle birlikte hareket ederek bazı kötü noktalara gittiğinde görebiliyoruz, duyabiliyoruz. O durumda zaten disiplin hükümleri işliyor, meslekten uzaklaştırmalar söz konusu oluyor. TÜRMOB bu konuda disiplin hükümlerini çok net uyguluyor. O anlamda da ta, e, tebrik etmek gerekiyor, gerçekten takdir etmek gerekiyor. Ama bu sorumluluk konusunda bakış açımızı işte idareyle TÜRMOB'un bir araya gelerek şu havuzun dörtgenini mutlaka netleştirmemiz gerekiyor. Bu konuyu e, ben sizlerle paylaşmak istedim. Çok teşekkür ederim.
Ben Ben teşekkür ederim e, Sayın Hocam. Tabii öncelikle şunu ifade edeyim. Yani e, tabii hocam burada sunumunda işte yargı kararlarını genelde ilginç ve dikkat çekici kararları almış. Şimdi ben de tabii Gökhan Bey gibi idarenin yerine kendimi koyduğumda şunu söylemek istiyorum. Yani şimdi Gökhan Bey de muhtemelen aklından şunu geçiriyordur. Ya kardeşim hiç mi bir suçumuz yok? Hep müfettiş mi bunu e, e, yaptı e, diyebilir. Ama özellikle şunu ifade edeyim. Biz odalarımıza yazdığımız yazılarda bize gelen cevapları, ben de başkanımızın oluşturduğu komisyonun üyesiyim. Şunu da ifade etmek istiyorum. Yani tüm başkanlarım burada. İşte Sayın Hocam da e, kaleci dedi bize doğal olarak. Kaleci de kalede olduğunun farkında olacak. Yani biz meslek mensupları olarak da maalesef birçok şeyin de farkında değiliz. Okumuyoruz, birçok eğitimler yapıyoruz ama katılmıyoruz. Şu anda meslek mensubu savunma yapması gerektiğini ve nasıl savunma yapması gerektiğini bilmediği için yarın hakkında rapor yazılıyor. Ee, biz de maalesef üzülerek ifade edeyim, müfettişlik yaptığımızda müfettişin karşısında sesi çıkmıyor ama disiplinde odaya geldiğinde aynı meslek mensubu Şahin. Hiç orada ifade etmediği konuları disiplin kurullarının huzurunda ifade ediyor. Doğal olarak biz hakkımızı, hukukumuzu bileceğiz ve iyi bir şekilde bunu savunacağız. Tabii e, Vergi Denetim Kurulu yeni kurulmuş bir kurul. Şu anda on yaşında. Daha önce yıllanmış çınarlar kapandı. Eskiden de bunlar zaten bu şekilde uygulanıyordu. Biz bunları eleştiriyorduk. Yeni kurul yeni kurulduğu için biz güzel bir adım atalım. Bu kurul bunları iyi bir şekilde değerlendirsin diye bunları bir fırsat olarak gördük ve e, Sayın Başkanımıza da bunu burada ifade etmeye e, çalıştık. Yani kendisi bizi de yanlış anlamasın, dertliyiz. Derdimiz çok olduğu için belki biraz bizi e, şey olarak e, algılayabilir, rigid olarak algılayabilir. Ama özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten rapor okuma komisyonları çok iyi çalıştırılmalı. Sayın Hocam da ifade etti. İşte bizim zamanımızda da her denetim elemanının bir yoğurt yiyişi vardır mantığının gerekçesini de söyledi. Çünkü çok geniş tutulmuş. Ben bu taraftan bakıyorum, o o taraftan bakıyor. Biz bu illet bağını neden talep ediyoruz? Tekrar söylüyorum Sayın Başkanım, biz disiplin hükümlerini yanlış yapan meslektaşımıza da çalıştırmak istiyoruz. Bunlar net olarak belirlenmediği için biz bunu uygulayamıyoruz. Bu konudan muzdaribiz ama bunların net ve objektif bir şekilde belirlenmesini e, idareden bekliyoruz ve talep ediyoruz e, diyorum. Gerçekten e, çok güzel e, sunumları için hem e, Gökhan Başkanıma hem de Cenker Hocama teşekkür ediyorum. Bilmiyorum e, Sayın Başkanım, e, Gökhan Başkanım ifade edeceğiniz bir şey varsa sorulara geçelim. Evet, bu, buyurun. Soru soracak meslektaşımdan da talebimiz bu muhtemelen e, kayda alındığı için ismini belirterek sorusunu sorarsa ve kime sorduğunu sorarsa e, çok memnun oluruz. E, evet, buyurun.